Varmış.
Oo!
Çek çek.
Samet'im!
Engin abi. Derin yere çok derin yere.
Fazla ileri gitmeyin ha. Fazla ileri git.
Oo!
Mustafa abi gel aşağıdayım. Onların yanına kadar gidin.
Tokat'taki çılgın Türkler. Hey, bay bay. Tokat'taki çılgın Türkler. Kelkit çayında rafting yapıyor. <laughs> Kelkit çayına meydan okuyor.
Engin abi bunları son dakika haber olarak şeye F S atar.
Ata ya Samet.
Çekiyor mu?
Devam devam. Mustafa abi gel aşağıdaymış. Oraya kadar gidin.
Şu tarafta sivri kalmış. Demin attırdığın onu alsana. İyi, duracaklar yeri de biliyorlar ha.
Hmm.
Aha kaçıyor.